1977 yılında Konya'da kurulan değirmencilik sektöründe faaliyet gösteren firmamız, un değirmen fabrikaları, irmik değirmen fabrikaları, mısır değirmen fabrikaları ve yem değirmen fabrikalarını anahtar teslimi olarak kurmakta, sonrasında da satış sonrası teknik ve yedek parça desteğini sürdürmektedir. Müşterilerin isteğine göre proje hazırlanarak anahtar teslimi fabrikalar kurulmaktadır. Başta Türkiye Cumhuriyetleri olmak üzere Avrupa ülkeleri, Afrika ülkeleri, Orta Doğu ülkelerine toplam 42 ülkeye değirmen makineleri üretilerek anahtar teslimi fabrikalar kurulmaktadır. Sadece Türk Cumhuriyetlerinde 100'ün üzerinde kurulan fabrika mevcuttur. Yurt dışında da kalitesini kurduğu fabrikalarla ispat etmeyi başaran Değirmencioğlu Makine, 2002 yılında Degpa Değirmen Pazarlama Dış Ticaret Limited şirketini kurarak ihracat ve satışını artırmayı başardı. Değirmencioğlu Makine, Milltech markasıyla geniş ürün yelpazesine sahip olup her an stok kapasitesiyle ihtiyaçlara hızlı bir şekilde karşılık vermektedir.